Do you speak uh, English, Russian?
Turkish.
Where you from? City. Money for donation.
Thank you.
Teşekkür ederiz.
Good night.
İyi günler.
Momci, jel govorite?
Ben bir an ücretsiz sandım değil mi?
Alıp kaçacaktım. Yo, alıp kaçacaktım dedim ya.
<laughs> Umarım yurt dışına çıkınca daha rahat video çekerim. Böyle ne kadar gergin oluyormuş ya. Emircan'ı bekliyorum şimdi. Elim titriyor. Allah kahretsin. Heyecanlandım sanırım. İki dakika sonra İstanbul uçağının kapısı belli oluyor. Sonra İstanbul'a, oradan sonra gidiyoruz. Tipler bu şekil. Saat sabah dört buçuk mu? Saat kaç?
dört kırk.
Bir arkadaş dedi ki neden mescide gitmiyorsunuz? Mantıklı dedik. Ve biz de mescide geldik. Sona yaklaştık. Çok az kaldı. Yaklaşık bir saat kadar.
Bizim için her şey yeni başlıyor ama çok güzel videolar bizi bekliyor.
Aynen. on iki saatlik aranın ardından sonunda bindik. yirmi yedi geçiyor. İner inmez yemek zaten. on iki saattir bisküviyle besleniyoruz. Bir paket bile yemedik. Evet, indik sonunda Belgrad. Aynen, yetmiş iki numaralı otobüsü şuradan belediye sanırım. Şimdi Hostel'e geçiyoruz. Rezervasyonumuzu yapmıştık zaten. Tatlış bir yere benziyor. Bakayım, umarım odalar da öyledir. Arkada bahçeler burası. Dayanamadım, açtım kapağını. Ne kadar almıştık ya? bin altı yüz bin altı yüz altmış dokuz dinara hem bunu hem de yanına bunu verdi.
bin altı yüz altmış dokuz.
Bu beş bin beş yüz, bu da altı yüz çekimli. Hediyeymiş. Bakalım. Aslında birazcık de daha uyguna bulunabilir ama merak ettim. Güzel. Beğendim çok.
Tavsiye ederiz.
Tavsiye ederiz.
<laughs>
Çok güzel bir haber. Adı yok bu kadar. Yolda geçerken görürsünüz mutlaka.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Dene Çek içine nasıl?
Fena değil lan.
Güzel. Güzel, beğendim. Hadi gidelim. Hadi gidelim arkadaşlar. <laughs> Kola yüz otuz. Anasını satayım. Bir buçuk litre kola yüz otuz. Bir buçuk litre su yüz seksen. Kola fiyatı bile ya.
Bunların T L karşılığı videoda yazılacak.
<laughs> Çok saçma fiyat.
Bak bu otuz yedi, elli sekiz.
Saçma. Nasıl aynı markanın küçüğü?
O yüzden biz bundan alacağız.
Allah Allah. Evet, bira fiyatları. Korona üç yüz elli dinar.
Heineken yarım litreye yüz otuz dinar. Müller seksen iki su fiyatına, Allah kahretsin.
Vallahi para değil abi.
Az önceki sularla aynı fiyat. Başka ne var bildiğimiz?
Türkiye'de dev para olan Red Bull'a bakalım. yüz altmış dinar.
Ne kadar yapıyor ortalama?
Hemen söyleyelim.
Hemen bir bakalım, yüz altmış dinar. Evet, asıl şimdi şarap, şampanya fiyatları. Mesela hiç anlamama rağmen bakalım. altı yüz otuz sekiz iki bin yirmi bir.
yüz seksen T L.
altı yüz otuz sekiz mi? yüz seksen T L mi?
Evet, yüz seksen T L. Bu yüzden Avrupa'da insanlar su yerine şarap.
Geçen bir tane Instagram'da video gördüm. Madrid'de su içmek için markete girerim ama şarap alıp çıkarım diye. Bunlar biraz daha bir tık daha pahalı olanlar. bin iki yüz otuz dinar. Tamam, dikkatli oluyoruz. Kırmıyoruz hiçbir şeyi. Şöyle bir tane cep boy. Oğlum ben var ya marketten her an o kadar video izledim.
Ne kadarmış lan o?
Herkes markette market videosu çekerken kamerayı kapat, kamerayı kapat falan yapıyor. Şu an atılacakmışız gibi hissediyorum yani.
<laughs>
Ballı Jack iki bin beş yüz lira. Ne kadar yapıyor?
Üç.
Evet, gördüğünüz ekranda.
<laughs>
Bilmiyorum. Bir litresi dört bin dört yüz yirmi sekiz dinar yapıyormuş. Jameson'larımız.
Bunlar ne kadar? Bir litre mi bunlar?
Şey, bunlar bir litre. Black Label ne kadarmış? yetmiş T L. üç bin dokuz yüz Black Label. Jim'in uygun güzel viskisi iki bin iki yüz otuz ve indirimde galiba. Kırmızı etiket. Absolut Vodka var. yetmiş T L'de bunun bin dokuz yüz kırk beş dinarmış Absolut Vodka'nın. Bir litresi de indirimde. Oha, bir litresi bayağı ucuz. Az önce bizim kahvaltı yaptığımız ve doymadığımız fiyat bir litre vodkalık <laughs> ekmekle.
Vallahi.
İyi bence yani. Hemen bir üç bin beş yüz ne kadarmış falan bakalım, bizim de kafamızda otursun. Ya şu altı yüz T L ya. yüz altmış dinar bir litre Red Label bedava.
Bedava da değil de bize göre ucuz. Şunu çek.
Bedavadan biraz ucuz. Bu da şöyle Chivas on sekiz on bin dört yüz elli üç. Yaklaşık aynen üç bin T L falan.
üç bin T L.
Böyle işte Emrecan. Ne düşünüyorsun fiyatlar hakkında?
Ben burada yaşasam sürekli sarhoş olurum.
Güzelmiş fiyatlar. Burada da chocolate'larımız var. Çikolata fiyatlarımızı da şöyle ufak ufak gösterelim. Böyle. Evet ama bu etler ne et işte onu anlayamıyoruz.
Renginden anladım bunlar değil.
Antrikot var mı?
<laughs> Antrikotu sen daha önce gördün mü hiç?
<laughs> En son çocukluğumda yemiştim bir tane.
Tavuk göğsü var mesela, kilosu sekiz yüz dinarmış.
Burada da mezeler. Oha.
Oğlum sekiz yüz dinar iki yüz yirmi dört, yirmi dört burada daha pahalı. Yemeyin tabii.
Garibim.
Balığın fiyatı biraz fazla gibi duruyor. bin altı yüz mü?
Deniz yok, deniz yok, deniz yok.
Doğru. Doğru.
Evet, deniz yok. Normal, normal.
Ama onu sen ters çevirdiğinde o farklı.
Bir baksana mesela şöyle tuttuğumda nasıl, çok mu uzak?
Yo, çok uzak değil ama sen mesela çevir onu bana doğru. Ha, şimdi çok kötü duruyor, gördün mü? Nasıl tutacaksın?
Ha, bir süre böyle çekeceğim o yüzden.
Etraf çekmeyeceksin yani.
Yok canım, boş ver etrafı. Böyle de görüyorlar etrafı bak.
Bakın.
Böyle işte. Etraf bu. Olay bu arkadaşlar.
Millet seni izleyip ne yapsın abi?
Beni izleyin abi. Benim kanalım burası yani.
Şu tarafa mı? Acaba böyle...
Ottoman Ottoman diyor, gömüyorsun da ben.
Hı?
Ottoman falan diyor. Laf ediyorlarsa şimdi.
Hey hayır, ne oluyor lan? Bak buranın manzarası falan güzel duruyor sanki.
Kale nereden giriyoruz ya?
Vallahi aşağıdan mı gidecektik Emircan sen?
Bak şuradan gidelim, dönelim tekrar buradan oraya gideriz.
Öyle mi yapalım?
Daire çizip buraya gelip tekrar oradan gidelim. Şuraya baksana.
Bak şu aşağıdan sanki gidiyorlar değil mi?
Ama onlar oraya başka yere gidiyor.
Şöyle yapsam oraya çekeceğimde. Hasi. Bak kafa zehir.
Ne zorladın kendini?
Kolay olsun diye. Bu sefer kendimi çekeceğim zaman mesela burada elimi ta şuradan tutsam çekebiliyorum. Gördün mü?
İyi.
Kolay. Çok güzel duruyor ya. Şuna bak.
Oğlum şu koskocaman bina neymiş ya?
O tam şeydeyken otobüste gelirken görmüştük aslında. Hatırlamıyor musun?
Ya gördük de.
Bence şuradan gideceğiz.
Aynen şuradan daire çizelim.
Oradan mı gidelim? Evet Emircan Bey, buranın tarihini bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi Osmanlılar burayı e, işgal ettiklerinde savunma olarak kullanmış bu kaleyi.
<laughs> Tam olarak şurayı mı?
Aynen bu kaleyi savunma olarak.
Tamam.
Şu nehirden İngiltere'ler. İngiltere yok ama değil mi burada?
Ama şey İngiltereliler. <laughs> İngilizler değil yani.
Evet, İngiltere'de.
<laughs> Harbi soğuk yani.
Bunu benim demem lazım. Sen en azından Denizli'de yaşıyorsun.
Ya denizde yaşıyorum da yine soğuk. Orada soğuk. <laughs> İnsanız sonuçta, her yer soğuk.
Aa, sen nereye gittin?
Bak bak bak. <laughs> Allah razı olsun.
Ha, Kalemegdan Park mı ne öyle bir şey.
Kal kalem kalemgan mıydı? Kamelgan mıydı?
Kalemegdan mu ne öyle bir şey.
Öyle bir yer.
Oğlum şuradan bir bakayım ha.
Burada fotoğraf çekinelim ya. Halimiz perişan.
Soğuk soğuk.
Bir de ben şapka mapka. Ağır.
Gelmek isteyenler yazın gelsin.
Yazın gelin abi. Kışın soğuk. Daha yeni yemek yedik, yürüyünce çöktü.
Do you speak uh, English, Russian?
Çok iyi.
Where you from city?
Turkey.
Antalya.
Antalya.
Yeah.
Işıklar Street.
Thank you.
Işıklar Street.
What?
Işıklar Street. Gunluk Street.
Ha, Güllük.
Ha yeah.
Yeah.
Evet.
Evet.
This is for you. This is Orthodox Church Serbia and Belgrade.
Thank you so much actually.
Helping for children. Money for donation.
Alacak?
Thank you.
Genli bu para geldi.
Thank you.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Momci, jel govorite?
Ben bir an ücretsiz sandım değil mi?
Alıp kaçacaktım. Yo alıp kaçacaktım da.
Bu şey değil mi? O burada mı ya?
Kale.
O Ukrayna'daydı. Sonsuz ateş vardı.
Aynen aynen.
Çok da bir kalecik sanki.
Ben fethederim burayı tek başıma. Geldik, ne oldu şimdi?
Bu mudur? E ne alış?